Size vermek. Ağla Firuze ağla, anlat bir zaman ne dayanılmaz güzellikte olduğunu. Birisi var. Sonumuz ayrılık, fark ettiysen artık seni de terk eden. Hadi bakalım. Yalnızlık hiç bitmez, ne kavgam bitsin sevdam taşar, bin defa taşar, eller tempo. Unutuldum, unutuldum, kurutulmuş güller gibi yosun.
Профессиональный праздник, который мы отмечаем уже на протяжении 4 лет на этом заводе.
Kıymetli misafirler, değerli meslektaşlarım, bugün burada ülkelerin kalkınmasında en büyük rolü oynamakta olan demir çelik sektörünün değerli emekçilerine adanmış olan bayramı kutlamak adına toplandık.
Традиция праздновать этот праздник в России началась с 57-го года и уже празднуется 58 лет.
Metalürji Çalışanları Bayramı Rusya'da 1957 yılından itibaren tam 58 yıldır büyük bir coşkuyla kutlanmaktadır.
Я бы хотел поблагодарить вас, коллеги, за ваш тяжелый труд, за ваши успехи, за то, что вы достигли, за те чудеса, которые вы творите с металлом.
Sizlerin huzurunda demirden mucizeler yaratan, hayatımızın her alanında karşılaştığımız nesnelerin içine bırakan görünmeyen kahramanlarımıza en içten teşekkürlerimi sunmak isterim.
Я поздравляю вас с нашим профессиональным праздником. Надеюсь, что мы будем еще долгие годы праздновать этот праздник на этой площадке.
MMK Metalürji ailesi olarak 4 yıldır geleneksel hale getirmiş olduğumuz bu bayramı umarım ki nice seneler daha beraber kutlamaya devam edeceğiz.
Rusya'dan başarı sertifikalarını alacak olan arkadaşlarımızı sahneye davet ediyorum. Muhammed Önal, Ali Peköz.
Tebrik ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Bildiğiniz gibi bugün gerçekten 1957 yılında Rusya'da başlayan Metalürji Bayramı Türkiye'de de ne yazık ki tek sadece MMK'da kutlanmaktadır. Halbuki bizim metal fabrikalarımız çok. Bir Rus kültürünün örneği olarak metal işçilerinin bayramını kutlamasını çok önemsiyorum, tebrik ediyorum, kutluyorum. Bu metal bayramının, bu metal fırtınasının tüm bizim metal fabrikalarında da kutlanmasını buradan herkese bir öğüt olarak, tavsiye olarak ediyorum. İnsanlığa şekil veren, tüm insanlığın gelişmesine ve teknolojinin büyük yön almasında en büyük metal demir. Yani bizim bir efsanemize göre de Türklerin Orta Asya'dan çıkışı bir demirin bulunuşuyla ilgili olduğu söylenir. Onun için demirin teknolojide ve insanlığın teknolojiyi bulmasında önemli bir katkı sağladığını tüm dünya biliyor. Ben onun için bu sektörün de çok zor olduğunu, çok meşakkatli bir sektör olduğunu, çilekeş bir sektör olduğunu bilenlerdenim. Onun için metal iş kolunda dünyamızda ve ülkemizde iş kazaları nedeniyle ölmüş olanlara gerçekten buradan Allah'tan rahmet diliyorum. Çünkü zor bir sektör, iş kazalarının yoğun olduğu bir sektör. Rus ve Türk arkadaşlarımıza, dostlarımıza, ailelerine bir şey hatırlatmak istiyorum. Türk-Rus dostluğunun bir simgesi olan Kurtuluş Savaşı'nda en zor günlerimizde, dünya emperyalist saldırısında, dünyanın tüm o günkü gelişmiş, bugünün demokratik dediğimiz İstiklal Marşı şairimizin Mehmet Akif'in çok iyi tanımladığı tek dişi kalmış canavar gibi ülkemize saldıranlara karşı hiç kimse Türklerin ve Türkiye'nin yanında yer almazken o gün Rusya'nın lideri Vladimir Leonid Lenin'in Mustafa Kemal Atatürk'e yazdığı bir mektupla yalnız değilsiniz, emperyalizme karşı olan savaşta Rus halkı, Rusya'daki bulunan Türk boyları sizinle birliktedir mesajı maddi ve manevi Kurtuluş Savaşımızın kazanılmasında en büyük rol olmuştur. Onun için burada tekrar hatırlatmak istiyorum. Onun için biz o dönemde kurulan Türk-Rus dostluğunun bu dönemde geliştirilmesini ve arttırılmasını istiyoruz. Tüm toplantı ve işlerimizi bırakarak siz MMK emekçilerinin, çalışanlarının ve MMK yöneticilerinin yanında olmak için bugün Çok kendi sermaye kuruluşumuz gibi görmek istiyorum. Onun için biz neden Mustafa Kemal Atatürk'le Lenin'in kurduğu dostluğu daha ileriye götürmeyelim?
MMK çalışanı kardeşlerim, arkadaşlarım, onların çok saygıdeğer aileleri, sevgili çocukları, çok saygıdeğer hanımefendiler. Özellikle Yürü Bey'in ve Sayın Cengiz Güz Başkanımın da ifade ettiği manada MMK çalışanları ve MMK'nın kendisi özellikle alın terine, emeğe saygı ve sadakat konusunda ortaya koyduğu, özellikle 1957'den bu yana Sovyet Rusya'da tertip edilen ve 5 yıldır da MMK'nın kuruluşu ve özellikle MMK'nın bizzat organizasyonuyla hayata geçirilen MMK Metal Çalışanları Günü'nü, bayramınızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.